Oradaki gençleri de selamlıyoruz. Bunlar da bize el sallıyorlar galiba.
Gaziantep'te eğitim yatırımları toplu açılış töreninde konuşan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un gündeminde Telafide Ben de Varım projesi vardı.
Ulusal Destekleme Programı çerçevesinde yaptığımız bu Telafide Ben de Varım çalışması çok büyük bir yankı buldu. İstedik ki eğitim meselesi sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir meselesi olmasın. Bu mesele Türkiye'nin meselesi olsun. Bu mesele Gençlik Spor Bakanlığımızın, Aile Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın, hepsinin ama hepsinin, belediyelerimizin meselesi olsun.
Bakan Selçuk velilere çağrıda bulunarak çocuklarını mutlaka telafi eğitimlerine göndermelerini istedi.
Tüm velilerimizden istirhamım şudur. Çocukların eğitimi bitmez. Çocukların eğitimi hayat boyu sürer, yaz boyu sürer, yıl boyu sürer ve bu eğitim sadece bir akıl eğitimi değildir. Bu eğitim vicdan eğitimiyle birleşmezse bütünsel insan oluşmaz. İnsan yarım kalır. O yüzden de vicdan eğitimiyle idrak eğitiminin, akıl eğitiminin birlikte yol alması gerekiyor. İşte tam da bu yüzden salgın döneminde ortaya çıkan açıklarımız, öğrenme açıklarımız, sosyal duygusal açıklarımız için bir fırsat oluşmuş durumda. Lütfen çocuklarını mecazi olarak bir yaz okulu mahiyetinde olan Telafide Ben de Varım faaliyetlerine göndersinler.